Uhu, merhabalar. <laughs>
Hoş geldin Jülideciğim. Biz de tam sonuçları açıklamak üzereydik.
Yorulmayın, kendinizi yormayın. Kazananın kim olduğu belli. Hele ki şu üzgün ve umutsuz, mutsuz ev kadınlarına bakınca ezikler, ezdim sizi. <laughs>
Yani Jülideciğim, sonuçta basit bir yarışma bu. Bu kadar ciddiye alma.
Aha, no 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 no. Yanılıyorsun Hans. Hiç de basit bir yarışma değil. Gayet de önemli bir yarışma. Ben bu yarışma için emek sarf ettim. Gücümü, terimi, her şeyimi harcadım. Yeri geldi, arkadaşlarımı sattım. Yeri geldi, ummadığım aşklara yelken açtım. Ya işte böyle. <laughs>
Tamam tamam, sakin ol. Açıklıyorum.
Ay niye sakin olmayayım ya, Allah Allah, çıktı sen. <laughs>
Evet. Büyük ödülü kazanan kişiyi açıklıyorum. Host kardeşimiz.
Duydun mu? Ben dedim, ben aha buraya yazdım, ben tarihi adımı yazdım. Ben dedim mi olur be, siz benimle nasıl dans edersiniz be, ezikler.
Jülide. Jülide.
Heh.
Jülide. Sakin ol.
Sakin.
Host kazanmış. Host, host kazanmış.
Host.
Host kazanmış.
Lan nasıl kazanır? O daha yüzlerdeydi, yüz yirmiydi en son. Ben, nasıl host kazanır ya? Saçmalama be! Nasıl host kazanır beyefendi, açıklar mısınız?
Maalesef Jülideciğim. Yaklaşık bir saat önce büyük bir aşiret oylamış arkadaşımızı.
Aşiret mi? Beşer! Yaktım seni Beşer! Öldüreceğim, tependen tependen vurup yerin dibine sokacağım seni. Belki orada dibini de bulursun. Çünkü o şeytan, onda boy kısa ya, diğer yarısı yerin altında. O yerin altına gömeceğim onu, beni mahvetti Beşer. Sen, sen ne işe yararsın be? Hayatın boyunca ne işe yaradın ya? Şu göbeğe bak, saklama. Oturmaktan o bilgisayardan ne hale gelmişsin, tipin kaymış. Sana güvendim oğlum, sen kavgaya gitsen yanına adam çağıramazsın. Ezik, sefiller! Ben kazanacaktım! Ben! Ben kazanacaktım diyorum! Benimdi bu yarışma! Öldüreceğim seni! O benim, paralar benim, her şey benim.
Beni kırmayıp hosta oy verdiğiniz için çok sağ olun sevgili aşiretim. Hepinizin bilgisayarın gözlerinden öpüyorum. Saygılarımla, sevgilerimle. Çok sağ olun sevgili aşiretim. Ah ne demişler? Son gülen iyi gülermiş, değil mi? Titrek kobram benim, titrek kobram benim.
Hadi ben işe gidiyorum ya de. Geç kaldım. Bak.
Anam! Kızım ceketin cebinden bilet düştü ya. Ben heyecandan cebime koydum, ne yaptım? İlk günden beri cebimdeydi galiba. Anam kuzum.
Ay Kubat'ım, bileti bulduk. Ay Allah'ım Allah'ım. Kubat'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Kubat'ım. Her şeyi hatırlıyorum. Hafızam yerine geldi. Net her şey cam gibi. Hafızam yerine geldi Kubat'ım.
Ha ha iyi, iyi hatırladım dur.
Hatırladım.
Allah'ım bileti buldum, cebimden çıktı ya bilet. Bilet cebimden çıktı ya. Cebimden çıktı ya bilet. Kızım buna amorti bile yok ya.
Çıkmadı.
Kızım nereye çıkmıyor? Çıkmış olması lazım. Milli Piyango İdaresi'nde bir yanlışlık olması lazım. Cekette bir yanlışlık olması lazım. Bir yerde bir yanlışlık olması lazım. Çıkmış olması lazım.
Çıkmadı Kubat'ım.
Anam! Allah! Çıkmış!
Ay kırıyor ya kafayı.
Anam! Anam!
Kubat'ım yapma, kafanı kıracaksın karpuz gibi.
<laughs> Kubat kim? Sen kimsin?
Kubat. Anam! Silindi ya kocamın diski. Kubat.
Asalet! Annem sahte nikah yaptığımızı öğrendi. Baskına geliyor.
Aman gittin yumurtladın değil mi? Senin deli annen öğrense ne olacak ayol? Esas Mehveş'ten aslan öğrenmesin.
Yemezler valide hanım, hayvan telli telli. <laughs>
Ne zaman geldiniz çocuğum? Fark etmemişim. Ee, biz de sevimli ve yakışıklı kocamla şakalaşıyorduk. İlahi serseri. <laughs> Genco kaç! Onlar yemedi ama ben yedim lan seni. Gel lan buraya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.